Merhaba arkadaşlar, Elişi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız. Oya sıralı bir oya, boncukla yapılıyor ve tek renk kullanılıyor arkadaşlar. Ben beyaz boncuğa siyah ip kullandım. Siyahla beyazı çok yakıştırıyorum ve siyah beyaz tülbentlere de çok güzel olur bence. Sizler de istediğiniz renk ve boncuk kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. İlk önce tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip tığ battığımızı yapalım. Daha sonra boncukları da gösteriyorum. Bu şekilde boncukları ipimize dizelim. Ve ipimizi tığa sabitleyelim. Bir tane zincir çekelim. Örümcek yapalım. İki tane üste aldım. bir, iki, üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. Bu şekilde. Daha sonra üç tane boncuk alalım. Boncukların hepsini bu şekilde ördüm ve bu şekilde sıkıştıralım arkadaşlar. Daha sonra buradaki boşluğa battım ve kapattım. Bir oldu. Aynı yere battım, kapattım. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım, bir tane zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üste aldım. bir, iki, üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Geriye döndüm. Burada bir ve ikinci boncuğun arasındaki ipe battım ve kapattım. İki tane zincir çektim, geriye döndüm. Oluşturduğum zincirli bu boşluğa battım, kapattım bir. İki tane zincir çektim, aynı yere battım, kapattım iki. İki zincir çektim, aynı yere battım, kapattım üç.
Devam edelim. Aynı şekilde dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane bu şekilde yaptım arkadaşlar. Daha sonra aşağıdaki boşluğa geçtim. Sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de buraya sık iğne yaptım. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. Bir zincir çektim, örümcek yaptım. İki tane üst aldım. bir, iki, üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. üç tane boncuk alıyorum. Boncukları aldım. Bu şekilde ördüm arkadaşlar ve sıkıştırıyorum. Boşluğa batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım ve bir sonraki tığ battıya battım, kapattım, bir zincir çektim. Örümcek yaptım. iki tane üst aldım. bir, iki, üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Geriye döndüm. bir ve ikinci boncuğun arasındaki ipe battım. Kapattım. iki tane zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Bu zincirin arasına batıyorum ve kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. Aynı yere battım. Kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane küçük kirpikler yapıyorum.
Boşluğa batıp kapatıyorum. Buraya da yedi tane sık iğne yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bir sonraki tığ battıya battım, kapattım, bir zincir çektim. Örümcek yaptım. iki tane üste aldım. Üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. Şimdi üç tane boncuk alıyorum. üç tane boncuğu bu şekilde ördüm, sıkıştırdım ve arkaya alıp buradaki boşluğa battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Tekrar tığ battıya battım, kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üste aldım. Üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Geriye döndüm. İlk ve ikinci boncuğun arasına battım. Kapattım. İki tane zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Buradaki büyük boşluğa battım. Kapattım. Bir oldu. İki zincir çektim. Aynı yere battım. Kapattım. iki oldu. İki zincir çektim. Aynı yere battım. Kapattım. üç oldu. Bu şekilde yapıp ona tamamlayalım arkadaşlar. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Aşağıdaki boşluğa geçip buraya da yedi tane sık iğne yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve şimdi tığ battının içine batıp kapatıyorum. Bir zincir çekip ben burada bırakıyorum arkadaşlar. Sizler gösterdiğim şekilde devam edip tülbentin dört kenarını tamamlayın arkadaşlar. Şöyle hemen elimle düzeltiyorum.
Evet arkadaşlar, bu üç tanesini şimdi sizlerle beraber yaptık. Bunları daha önce yapıp hazırlamıştım arkadaşlar. Oyamız bu şekilde oldu. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.